Sosyal belediyecilik anlayışıyla Merkezefendi Belediyesi tarafından hayata geçirilen Aile Rehberlik Merkezi, hukuki, psikolojik ve sağlıklı beslenme konularında vatandaşlara destek olmaya devam ediyor. Bu kapsamda ücretsiz hizmet sağlanan merkezde bugüne kadar 1010 vatandaşa hizmet sağlandı. Kişilerin toplumsal hayata katılımını arttırma, yaşadıkları bireysel ve çevresel sorunlarla başa çıkma becerileri kazandırma amacıyla hizmet veren Psikolojik Destek Merkezi, şu anda da %87 doluluk oranıyla hizmet vermeye devam ediyor. Diyetisyen ve beslenme danışmanlığı hizmetinden de 2 ay süre içerisinde 188 Merkezefendili faydalandı. Bu hizmette ağırlık kontrolü, hastalıklara yönelik beslenme tedavisi, kullanılan ilaçlara yönelik beslenme tedavisi, gebelerde sağlıklı beslenme, bebeklerde ek besine geçişte sağlıklı beslenme, çocuklarda, yetişkinlerde ve yaşlılarda sağlıklı beslenme konularında Merkezefendililere destek sağlanıyor. Diyetisyen ve beslenme danışmanlığı hizmeti de %94 doluluk oranıyla faaliyetlerini sürdürüyor. Randevu sistemiyle çalışan Aile Rehberlik Merkezi'nden hukuksal, psikolojik, diyetisyen ve beslenme danışmanlığı almak isteyen Merkezefendililerin Merkezefendi Belediyesi web sitesi adresinden veya 444 8 662 numaralı hattan kayıt oluşturarak randevu almaları gerekiyor. Belediye Başkanı Şeniz Doğan danışmanlık hizmetleriyle vatandaşların her zaman yanında olduklarını belirtti.